Hey!
Ne oluyor be? Basıldık.
Çık ulan dışarı şunun burun çocuğu! Mardinli geldi! Hey!
Eyvah, Mardinli. Ne bok yiyeceğiz?
Ulan Şaban denen dürzü! Ulan sahtekar it! Çık dışarı dedim ulan!
<laughs> Bu başka Şaban'dan bahsediyor. Benden bahsetmiyor. Biz işimize bakalım. Gel canım. Allah, gel bakmayalım, kaçalım. Oh, yürü.
Nerede kabadayılığın ulan? Meydanı boş mu buldun it? İn ulan aşağı! Yoksa gelir orada zımbalarım seni! Eşşoğlu eşek!
<laughs> Sarhoş zavallı. Yoksa ayıkken benden ödü kopar.
Küfür ediyor ama.
Olabilir, terbiyesizin teki. Allah!